Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Şok Market'e geldik ve Şok Market'teki ne alırsan yetmiş beş lira kampanyasındaki ürünleri incelemeye gidiyoruz. Yeni videolardan ve tüm market indirimlerinden yararlanmak için takipte kalmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. Ve ne alırsan yetmiş beş lira olan ürünler reyonlarda yerini almış. Hadi hemen başlayalım. Burada Paşabahçe markasının ikili dondurmalıkları var. yetmiş beş lira bunlar. Yine Paşabahçe markasının kaseleri. Ve şöyle plastik saklama kabları. Bu şekilde plastik sürahiler. Orta tarafa bakalım. Paşabahçe markasının ikili meze tabakları. Bunlar da yetmiş beş. Bu şekilde yağdanlıklar var. Ve şöyle cam sürahiler var. Bir de şöyle plastik bir ürün var. Bu da yine yetmiş beş lira. Bu neymiş bakalım. Bu da ahşap kutu. Bunun da fiyatı yetmiş beş lira. En alt rafta da oyuncak çeşitleri var. Bunlar da yetmiş beş liraya düşmüş. Diğer rafa geçelim. Pesto sosu var Barilla markasının. yetmiş beş lira. Napolitan sosları var. dört yüz gramlık. Bunlar da yetmiş beş lira. Ve şöyle acı soslar var. beş yüz on gram ve fiyatları da yetmiş beş lira. Kahveler yetmiş beşe düşmüş. Orta reyona geçelim. Red Bull markasının içecekleri. İkili paket bunlar. Milka markasının atıştırmalık ürünleri. Ve şöyle baklavalar. İçerisinde dört dilim var. Bir de şöyle bir çeşit var. Bunda da altı dilim var. İkisinin fiyatı yine yetmiş beş lira. Dubai çikolataları. Bunlar da yetmiş beş lira olmuş. En alt rafa geçelim. Kutu gofretler var. Bunlar da yine yetmiş beş lira. Bu tarafa geçiyoruz. Dermokil markasının şampuanları var. Bunlar da yetmiş beş. Kliana markasının şampuanları da yetmiş beşe düşmüş. Duru markasının dörtlü banyo sabunları. Bunların fiyatı da yine yetmiş beş lira. Orta tarafa geçelim. Finish markasının makine tuzları. bir buçuk kilogram bunlar. Asperox markasının temizleyicileri. Hem sarı güç hem mavi güç. İkisi de yetmiş beş lira. Finish markasının parlatıcıları. Bunlar da yetmiş beş. Ve Comfort markasının dörtlü paket ıslak havluları. Bunların fiyatları da yetmiş beş lira. Ve Sleepy markasının yüzey temizlik havluları. İçerisinde yüz adet var. Birçok çeşidi var. Bunların hepsi yetmiş beş liraya düştü. Aca markasının çamaşır suları. Bunlar da iki litre. Fiyatları yetmiş beş lira. Aqua markasının kağıt havluları. İçerisinde sekiz adet var. Fiyatları yetmiş beş lira.
Şimdi de soğuk dolaptaki yetmiş beş liraya düşen ürünlere bakalım. Burada Sana markasının margarinleri var. İçerisinde dört adet var. Klasik iki yüz elli gram ve fiyatı da yetmiş beş liraya düştü. yetmiş beş liraya düşen peynir çeşitlerine bakalım. Peynir topları var buradan. Mis markasının ve tam yağlı. iki yüz elli gramlık peynirler bunlar. Bir de şöyle peynir çubukları var. Yine iki yüz elli gram, fiyatları da gördüğünüz gibi yetmiş beş liraya düştü. Alt tarafa bakalım. Burada da tam yağlı beyaz peynirler var. beş yüz gram. Bir de şöyle az yağlı peynirler var. Bunlar da yine beş yüz gram. Hepsinin fiyatı yetmiş beş lira. Bir de Lipton markasının bardak poşet çayları var. Bunlar da yetmiş beş liraya düştü. İçerisinde kırk sekiz adet var. Etikette de görüldüğü gibi fiyatı yetmiş beş lira. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.